Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda, videolarımın devamı için kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Poyraz ve Haziran aşkı böyle devam etsin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Dizinin gelecek bölümde Poyraz ve Haziran'ın ayrılık haberi adadaki herkes tarafından konuşulmaya başlar. Kimisi bu habere inanırken, kimisi ise bu aşkın öyle kolay kolay bitmeyeceğine inanmakta. Bu yüzden Poyraz ve Haziran'ı ayrılmış olmalarını ispatlaması için bazı sınavlar beklemekte. Ve bu sınavlar çiftimize zaman zaman zorluk çıkarsa da Poyraz ve Haziran'ın bunların da üstesinden gelecek ve eğlenceli sahneler bizleri beklemekte. İkili bir yandan herkese bu aşkın bitmiş olduğunu kanıtlamaya çalışırken, bir yandan da gizli, gizli buluşmaya ve aşklarına tutunmaya devam ederler. İdil ise kendini Poyraz'la aşk yaşayacağına inandırırken onun yalanı da kısa sürede ortaya çıkacak ve herkese rezil olacaktır. Poyraz, İdil'in bu yalanına babaannesinin de ortak olduğunu öğrenince çok kızacaktır. Ancak babaannesi Poyraz'a kendini affettirmek için Haziran'la iyi geçinmeye karar verecek. Poyraz ve Haziran aşkı önündeki bütün engelleri bir bir kaldırırken, Batu'nun başındaki belaları ve ani ruh değişimleri adadaki herkese zorluk çıkartacaktır. Ancak o da çok kısa sürede Poyraz ve Haziran'ın arasını bozamayacağını anladığında ise geldiği gibi adadan gidecektir. Son olarak Alper Biricik'e yaşattığı hayal kırıklığından dolayı vicdan azabı çekip kendini affettirmeye çalışsa da Melisa'ya aşık olduğunu anlayacak. Ve artık bir karar vermesi gerektiğinin farkına varacak. Biricik'i üzmemeye karar verecek. Videomuzu beğenenler beğenin, abone olmayı unutmayın.